Şevki amcamız.
Mustafa Hocam, önce size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Razı olsun.
Rabbim sizin gibileri çoğaltsın memleketimizde diyorum.
Amin. Allah razı olsun. Çok güzel bir dua.
Bu çok çok değerli bir hizmet.
İnşallah.
Rabbim devamını nasip etsin. Size de uzun ömürler versin.
Cümlemize, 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 cümlemize.
Cümlemize ve size de. Biz e, problem oldu. Hastaneye gittik. Burayı anlatmak istiyorum canlı şahit olarak. Bizi anjiyo yaptılar. Tabii biz anjiyoda ne yaptığını bilmiyoruz. Bizi aldılar yoğun bakıma.
Evet.
Yoğun bakımda işte bizim anjiyoda bir stent takıldığını söylediler.
Hı hı.
Üç bypass olacağımızı, üç damarı da bypass olacak diye söylediler.
Değişiyor.
Bu arada ben sizin tavsiyenize uymuştum. Bir aylık bir süre geçmişti.
Evet.
Buna istinaden inanarak ben dedim ki ben bypass olmayacağım hocam.
Evet.
Seni de dedi biz bu hastaneden çıkartamayız dedi. Riskin çok yüksek.
Hı hı.
Dedim bu can bizimse bu risk de bize ait olur dedim. Bunda size bir sorumluluk düşmez herhalde. E o takdir de sizindir dedi. Ben bir gün kaldıktan sonra yoğun bakımda üç gün daha kalacaktım. Çıktım. Ben beş ay süreyle kullandım. Hatta altı ay doldurdum kullandığım şey, e,
Evet.
Süre.
süre içerisinde. Bu altı ay içerisinde ben iyi olduğumu kendim fark ediyordum. Evet, uzatmayalım. Biz geldik. Tam dokuz ay sonra şey oldu, anjiyo oldum hastaneye. Hocaya çıktım. Ben dedim senden ilaçlarımın kısaltılmasını, azaltmasını istiyorum dedim. Mümkünse. beş altı ilaç bana ağır geliyor. Ya olur mu dedi, bunların her birinin kendine has bir özelliği var. Dedim vallahi hocam sen kesmesen ben keseceğim bunları dedim. Azaltacağım dedim. <laughs> Tamam dedi, şunları şunları çıkartalım. Şu üç tanesi baki kalacak dedi. Bunlar ömür boyu senin arkadaşın. Peki dedik.
Ömür boyu.
Biz bu ilaçları kendisinden aldık. Sen dedi dokuz aydır buraya dedi gelmemişsin. Seni biz dedi yoğun bakıma bypass'a alacaktık. Sen elimize düşmüşsün. Hele bir durumunu anlat dedim. Vallahi çok çok iyiyim hocam dedim. Nasıl iyisin dedim iyiyim. Merdiven çıkıyor musun dedi. Dedim beş kat çıkıyorum.
Maşallah.
Biraz böyle farklı baktı bana. Böyle gözlerim biraz daha açtı. Yol yürüyor musun? Dedim iki yüz kilometrede yürüyebiliyorum dedim günlük aşağı yukarı. Dedi sen ne anlatırsan anlat beni tatmin etmez dedi.
Çünkü sen ifadende kendini sağlam gösterirsin bypass'tan kaçmak için. Bunlar hastalarda biz rast geldiğimiz hadiselerde.
Çok çok gördüm.
Dedim olacağını söyledim. Hemen dedi efora sokacağım seni. Peki dedim efendi kaçmıyoruz. Biz hemen kıza dedi yap dedi bunun işlemini efora. Girdik efora. Efordan çıktık, raporu kendisine anında geçiş yapıyor zaten ekranda. Dedi ki sen beraatını almışsın kardeşim, sana yapacak bir şey yok dedi.
Elhamdülillah.
Dedim hocam sağ ol, teşekkür ederim. Ben de aynı kanaatteyim. Şimdi dedi gidebilirsin. Beklerdim ki bir sorsun bana ki ne oldu sen buradan buraya nasıl geldin? <laughs> Bypass'tan değil mi? Yani bunu insan merak eder.
Evet.
O bana böyle bir şey sormadı. Ben de ona bir şey anlatmadım. Ve ondan bu tarafa da altı yedi ay daha geçti. Şimdi de buradayız, karşınızda canlı şahit olarak.
İyi, elhamdülillah.
Ben eşe dosta çok tavsiyelerde bulundum.
Allah razı olsun.
Bulunmak görevim, insanlık görevim. Çok arkadaşlarım da istifade ettiğini söylüyorlar. Durum vaziyet burada. Canlı şahit olarak şimdi karşınızdayım hocam.
Şevki amcanın bir tek e, izleyicilerimiz yaşını merak ediyorlar. Bu delikanlı kaç yaşında diye.
E yani bu delikanlıyı söyleyebiliriz. Sakıncası yoksa yetmiş dördü bitirmek üzereyiz.
Evet, maşallah.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Evet. Yani biz bu gidişle bypass olmadan bu işi bitireceğiz.
Şimdi tabii canım, tabii.
İnşallah. Rabbimin izniyle.
İnşallah.
İnşallah.
Çok güzel.
Allah Allah ömür verirse bir on sene sonra tekrar bir iki ay, üç ay bu tavsiyeleri tekrar bir, bir on yıl geçsin inşallah. Ondan sonra tekrar bir uygulayalım.
Uygulayalım.
Hocam merak, merak etmeyin.
İşin özeti budur hocam. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Şevki amca biz de sana teşekkür ediyoruz.